Başkan Şevik Bölmekaya'ya gitti, müjdeler verdi. Buldan Belediye Başkanı Mustafa Çevik geleneksel mahalle ziyaretlerini aralıksız sürdürüyor. Kurtuluş ve Sarı Mahmutlu ziyaretlerinin ardından Bölmekaya Mahallesi'ni ziyaret eden Başkan Çevik, vatandaşların taleplerini dinledi.
Geniş bir başkanım buraya. Şuraya fitness grubu koyalım. Bayağı ağaç
Başkan Şevik'e Bölmekaya Mahalle Muhtarı Ünal Kırmızıoğlu ile birim amirleri eşlik etti. Bölmekaya Mahallesi'nde olası bir yangın ihtimaline karşı kuru ot temizliği çalışmalarını sürdüren Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerini ziyaret eden Çevik, çalışmaları yerinde denetledi. Buldan Belediyesi olarak bir taraftan ilçeye yeni yeşil alan, park ve yaşam alanları kazandırma çalışmalarını yürütürken, diğer taraftan da mevcut parklarda yenileme çalışmaları olduğunu söyleyen Başkan Çevik, Bölmekaya Mahallesi'ndeki mevcut çocuk parkını da yenileyeceklerini belirtti. Başkan Mustafa Çevik ve beraberindekiler Bölmekaya Mahallesi'nin gençlerinin yirmi beş yıldır top koşturduğu futbol sahasında da incelemelerde bulundu. Belediye olarak sporun ve sporcuların her zaman yanında olduklarını ve imkanları doğrultusunda destek verdiklerini söyleyen Başkan Çevik, burasını belediyemizin imkanları ile yenileyeceğiz. Standartlara uygun bir saha haline getirerek gençlerimizin hizmetine sunacağız. Ayrıca çevresini ağaçlandırarak yeni bir yeşil alanı daha mahallemize kazandırmak istiyoruz. Burada bir taraftan gençlerimiz, çocuklarımız futbol oynarken aileleri ağaçların gölgesinde dinlenme imkanı bulacak diye konuştu.